Başlayalım, devam. Eksi sıfır, güzel. Where we go? Ha, sebebini anladım. Arkadaşlar bu e, private falan diyor ya. Private fail fail. Anladınız işte. Eğitimdeyim ya, başlı hiç durmaması gerekiyor yani. O yüzden sıkıntı çıktı galiba. <laughs> Hiç böyle sıkıntı olacağını bilmiyorum. Tarhan. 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 Kanaldaki videolar. Sans beni öldürsün, umurumda değil. Tamam, sesi açabiliriz. Telif hakkı yiyoruz çünkü. Artık Megalovania telif hakkı getiriyor yani. elli yedi dakika sonra indirilecek video. Ama o videodan sonra bir tane daha Minecraft çıkacak. Ondan sonra bu video gelecek. Bug buldum. Ah. Neyse, kanalımı takip edin. <laughs> Kanalımı takip. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar. iki yüz altmış altı aboneyiz. Sormayın nereden. <laughs> En son kaçtım la ben. <laughs> Neyse. altı görüntülenme. altı görüntülenme. bir görüntülenme. bir görüntülenme. Başka görüntülenme yok mu lan? Allah belanı versin. <laughs> Neyse. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.
Canım sıkıldı da ne yapayım arkadaşlar ya. Görüşürüz.